Baş öğretmen Mustafa Kemal Mustafa, hep seninle yürüyoruz, yürüyoruz. Senden aldık bu bayrağı, bayrağı.
Canım öğretmenim, bu da sizinle geçirdiğim son senem. Sizinle geçirdiğim her gün benim için daha değerliydi. Bize sadece dersleri değil, iyi bir insan olmayı da öğrettiniz. Emeğiniz, sabrınız, sevginiz ve hayatıma kattığınız güzel günler için size teşekkür ederim. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun.
Canım öğretmenim, bu bizim son senemiz. Verdiğiniz bütün emekler için teşekkür ediyorum. Sevginiz her zaman kalbimdedir. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sadece öğretmen değil, bir rehbersiniz. Her bir öğretim gününüz hayatımıza değer katıyor. İyi ki varsınız canım öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. İyi ki varsınız.
İlk gördüğümde anlamıştım. Sizinle çok eğleneceğimi, sizinle güzel vakit geçireceğimi. Benim sizinle çok güzel anılarım oldu. Umarım seneye de bu güzel anıları diğer öğrencilerinizle de paylaşırsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kevser öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kevser öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Alıp da bana sabırla öğretmeye devam eden biricik öğretmenim. Seni tanıdığım için çok ve bana yol gösterdiğiniz için kendimi çok şanslı hissediyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bize yazmayı, okumayı öğrettiğiniz için sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz tekrardan kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Her dersinizle hayatımıza yeni bir pencere açtınız. Bize sadece konuları değil, kendimize inanmamızı ve daha büyük hedeflere yönelmemizi öğrettiniz. Size ne kadar teşekkür etsem azdır öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günün kutlu olsun. Sen seviyor, sevdiriyorsun. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Emekleriniz için sonsuz te- teşekkür ederim.
Çok uzun yıllar sonra bile bu benim yetiştirdiğim öğrencim deyip onur ve gurur duyacağınız bir insan olmak için size söz veriyorum canım öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, Öğretmenler Günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki benim öğretmenimsin. Seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
De.
Öğretmenim, ben size bir e, buket yaptım. Ve bu size Öğretmenler Günü hediye. Ve size ben bir şarkı yazdım. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba oldun artık bana. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba oldun artık bana.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Sevgiyle, şefkatle, emekle bu kutsal görevi yerine getiren canım öğretmenim. Öğretmenler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim, bugün Öğretmenler Günü'nüzü kutlarken hem mutluyum hem de üzgünüm. Çünkü bu son yılımız. Hepimiz farklı yerlere gideceğiz. Ama her zaman bizim parçamız olacaksınız. Biz sadece dersi değil, sevgiyi, saygıyı da öğrettiniz. Biz zorlandıkça arkamızda durdunuz. İyi ki öğretmenim oldum, oldunuz. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Öğretmenim bize sadece ders değil, bizim hayatımıza dokundunuz. Bizim yolumuza çıktınız. İyi ki bizim öğretmenimiz oldunuz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Merhaba öğretmenim. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.